Evet arkadaşlar, bugün sizlere PES 2013'te transfer göstereceğim. Düzenleye giriyoruz. Oradan transfer tıklıyoruz. Premier Lig. Ben Chelsea'den David Luiz'i alacağım. İşte David Luiz'in üstüne geliyoruz. Lig 1'de Paris Saint-Germain'e geliyoruz. İşte böyle transfer tamamlandı. Bakalım. El Ahmadi diyor. Onu alalım, zaten bilmiyorum ismini. Bologna. Bologna'yı da bilmiyorum. İşte ekleye tıklıyoruz. Evet diyoruz. Transfer gerçekleşiyor. Ama çıkarken kaydete basıyoruz. Evet, tıklıyoruz ve artık transfer gerçekleşiyor. İsterseniz gösterelim. Biraz kasıyor. Bologna almıştık değil mi? Öylesine gelsin. Oyun planına giriyoruz. Manuel olarak seçten evet. İşte en aşağı geldiğimizde El Ahmadi'yi görüyoruz. Transfer gerçekleştirdiğinin kanıtı. Transfer gerçekleşti. PES 2013'te transfer böyle oluyor. Videoyu kapatıyorum. İyi günler dilerim.